Bu ne lan? Ben hala çalışamadım buna.
Canım geçen ormanın yanından gelirken bir tane ağaç gördüm. Dedim üzerine kalbin içerisinde bir feylen ağa kazıyım. Kıyamadım doğaya. Eve dedim yaptırayım ağaç. Nasıl?
E hani çizmemişsin Afe?
Kıyamadım boyaya canım. Sanatçıya çok para verdim.
Ne oldu lan? İşten mi kabardı?
<laughs> Ya Allah Allah. Karar vermeye çalışıyorum ya.
Neye?
Neye mi? Acaba diyorum ben diyorum sevgilimin diyorum sağ omzunu mu daha çok seviyorum yoksa o küçük burnuyla büyük ust dudağının altında kalan little orta kısmını mı çok seviyorum dedim ya.
Ha.
Acaba diyorum en çok ses tellerini mi seviyorum yoksa yalancı gamzelerini mi dedim.
Ee?
Allah Allah, ben dedim bu kızın dedim kirpiklerinin uzunluğunun milimetre cinsinden değerini mi yoksa kulağının çapını... Allah! Allah! Bu ne lan? Bu ne lan? Feride çok özür dilerim. Vallahi bilerek yapmadım. Kadına şiddete karşıyım ben.
Ahmet tamam, senlik bir şey değil, tamam.
Kulak kopartmak değil lan? Şiddete en sert versiyonundan başladım yalan.
Ahmet tamam, benim beş yıldır sağ kulağım yok.
Nasıl yok lan?
Ya Avustralya'da bir gece arkadaşlarla eğlenmeye çıkmıştık. Alkolü biraz fazla kaçırmışız. Ya bilmiyorum, sabah bir ayıldım, sağ kulağım yok.
Feride sen beni mi sıvazlıyorsun? Nasıl kulak yok lan?
Bilmiyorum Ahmet, yoktu işte, gitmiş.
Ha nasıl gitmiş? Böyle durumlarda ya ciğerini sökerler adamın ya böbreğini çalarlar. Sağ kulağı çalmak ne lan?
Çalmamış olabilirler Ahmet, bilmiyorum işte, yok gitmiş, yok.
Tamam kulağın güzel dedik de öyle koleksiyon yapılacak kadar değil. Kurban olduğum ya.
Ahmet, inan bana ben de nasıl gittiğini bilmiyorum, tamam mı? Ya lütfen hatırlamak istemediğim şeyleri hatırlatma bana ya.
Evet.
Hadi kalk kulağımı arayalım, hadi.
Kulağımı arayalım da kulağa bir hoş geliyor ki sorma ya. Allah Allah.
Ya Colin yaptı işte. Zaten onu da oradan tanıyorum. Nasıl güzel yapmış değil mi? Cate Blanchett'ın kulağının birebir aynısı.
Colin'e mi? Ben biliyorum o adı.
Anladım ben zaten. Uzun ilişkiler bana göre değil Ahmet.
Ah, öyle deme Feride. Sen doğru insana denk gelmemişsindir.
Yok Ahmet ya, vallahi bana göre değil. Ha, ciddi düşündüğüm ilişkileri kafamdan geçiriyorum. Alex, Balabey, Colin, Beytullah.
Hmm. Eski sevgilin değil miydi o senin?
Ya Allah aşkına başlama şimdi Ahmet ya.
Anlat anlat. Ah, buraya anlat.
Püh. Arkadaş ya biz burada kızlara kur yaparız. İtalyan restoranına götürürüz. Papatyalar sereriz ayağına. Adam kıza kulak yapmış lan. Vay be. Rekabeti çok başka yerlere taşıdı pezevenk.
Ahmet bu kulak sadece görüntü amaçlı, yoksa ben seni duyuyorum hala. Ahmet benim gitmem lazım. Yani neyse çıkar artık bir yerden.
Ne diyorsun Feride ya? Kulaksız ben seni hastaneye gönderir miyim ya?
Ya ilk defa gitmiyorum ki. Bazen geceleri nereye koyduğumu unutuyorum. Bak saçımı şöyle kapattım mı tamam oldu bitti.
Nasıl yani? Sen geceleri çıkarıyor musun kulağını? Ben niye fark etmedim?
Ay yok seninleyken daha çıkartmadım hiç. Neyse Ahmet benim gitmem lazım. Uzatmayalım tamam.
Ha! Şimdi itiraf ettin. Sakladın benden kulağının olmadığını.
Ahmet ben çıkıyorum.
Geceleri çıkarmıyormuşsun.
Ay sanki çıkarsan fark edeceksin ha. Zaten geceleri bir garip oluyorsun.
O ne demek lan?
Ahmet bazen sevişiyor musun? Yoksa Heimlich manevrası mı yapıyorsun anlamıyorum ben.
Öyle mi? O zaman neden böyle cıbıldak cıbıldak adamların fotoğrafları var bu dergilerde? Ha Feride Hanım?
Ahmet saçma ama tıp dergisi bu. Ayrıca seninkilerin yanında boyama kitabı kalır bunlar.
Sana elli kere dedim onlar benim değil, Salih abinin diye. Bak ne göstereceğim şimdi sana bak. Bak. <laughs> Görmedin mi zannettin? Tipe bak.
Ahmet anatomiyle ilgili makale var burada. Ayrıca sen neyin peşindesin ha? Söylesene sen neyin peşindesin?
O zaman arkadaşım neden Herkül gibi adamların fotoğrafını koyuyorsunuz bu dergilere? Ha? Göbeği olan bir hasta geldiğinde kusura bakmayın Adonis kasınız yok sizi tedavi edemeyiz mi diyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Ahmet hiç bilimsel tartışmaya giremeyeceğim seninle. Çünkü bilim sende boş küme.
Ay ne olur tartış benimle bilimsel. Allah'ım. İtalya Olimpik yüzme takımının doktoru musunuz lan siz? He? Göbekli adam koyun buraya. Ben bu fotoğraflarda art niyet ararım. Arıyorum. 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 Aha buldum.
Lan oğlum, senin bu kredi kartı başvurusu vardı. Ne oldu o iş?
Banka kabul etmedi abi ya. Vermediler kartı. Ulan hesap açtırayım dedim. Onu bile açtıramadım arkadaş.
Kumbara isteseydin lan kumbara.
İstedim.
Baba.
Kumbara parası olanlar için dediler. Güldüler bana. Lidyalılara minnet borcu olmayan ender insanlardanmışım abi öyle dediler.
Çok ağır konuşmuşlar, toramadım ha.
Ya hayır bedava dağıttıkları broşürlerden istedim onu bile vermediler. Bize de sayıyla geliyor dediler.
Ya Vedo var ya, senin T C kimlik numaran için harcanan on bir rakama yazık lan. Git onu devlete geri ver. Kullanabilecek birine versinler. Bu nedir lan?
Yani bizim taksitle nevale alma işi yattı abicim. Gene umutlar sayısala kaldı anasını satayım.
Lan arkadaş benim çocukluğumda sayısal iyi olanlar hep bir adım öndeydi. Ben o ortamlardan koptum, gittim, büyüdüm, haylaz, uğursuz bir adam oldum. Hala sayısal önemli. Bu nasıl dünya ya?
Hayat işte abicim. Neyse abi ben kaçtım daha yapama gideceğim.
Lan nereye oğlum? Bir kahvaltı hazırla lan. Sigara paketinin üzerindeki uyarı yazıları bile senden daha çok işe yarıyor Vedat.
Hadi görüşürüz abicim.
Lan nereye oğlum? Oğlum karnım aç lan. Karnım aç benim, karnım aç. Ben ne yapacağım ya? Gideyim yatayım uyuyayım bari. Karnım aç benim ya.
Ne oluyor lan burada? Zeynep Hanım.
Seni ben yanımdan gidemezsin.
E, evet, tabii tabii. Ben aslında buraya şu yan rollere makyaj yapmama mevzusunu konuşmaya gelmiştim ama...
Yan rollere makyaj yapıyoruz biz. Normal insanlara yapmıyoruz.
Şimdi ona normal insan demeyelim de.
Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin.
Tabii tabii, <laughs> neden olmasın?
Taht kurmuşsun kalbime, en güzel yerindesin.
Nasıl? Aslında öbür arkadaş.
Sadi bu ne lan? Bembeyaz olmuşsun oğlum.
Tek kelime etme Furkan, tek kelime etme.
<laughs> Yapma kız aşifte. <laughs> Kimsin lan sen? Ne işin var burada?
Ya Ivan.
İvan mı? Rus musun lan sen? Kim gönderdi seni? Vedat, evde Ruslar var Vedat. Vedat, I see dead people Vedat.
Popo.
Pap Kardeş sen yanlış gelmişsin Papa Vatikan'la.
Populişka.
Papişka Rusya'da babacım demek ya la. Sen kimsin? Nasıl girdin la buraya?
Evet, haftalık durum değerlendirmesi toplantısını başlatıyorum. Her zamanki gibi Rüstem abiyle başlıyoruz. En hevesliniz o çünkü. Evet Rüstem abi, sette durum nedir? Oyuncular ne halt karıştırıyor? Bize tek tek anlatır mısın?
Vallahi
Vay vay vay, içim yanıyor ya. Bu neyin toplantısı Hakkı ha? Kanal son gönderdiğimiz versiyonları da beğenmemiş. Gönderdiğimiz bantları üst üste koyup vizyon sehpa yapmışlar lan. Üstünde çay içiyorlar, simit yiyorlar, şişe çeviriyorlar oğlum. Yeni yeni revizyonlar gönderdiler oğlum. Bu adamlar resmen dalga geçiyorlar bizle, bal porusu. Ben hayatımda bu kadar aşağılandığımı hatırlamıyorum aga ya.
efendim öyle düşünmeyin de.
Öyle düşünmeyeyim de, öyle düşünmeyeyim de nasıl düşüneyim ha dayıcığım, nasıl düşüneyim? Harcadığım zamana mı yanayım? Parayı zaten saymıyorum bile. Toplasan toplam bir bavul eder ya.
Benim adım Şenol Baytar'sa ben de bunun altında kalmam aga. Onlara öyle bir bant göndermeliyiz ki.
Yalnız Şenol Bey, bu hareketiniz projeyi sonlandırır.
Allah Allah! Allah Allah! Oğlum adamlar projeyi bitirdiler bile. Şu anda biz de kafa bulma evresindeler. Sen ne anlatıyorsun reçel porusu ha? Tamam arkadaş. Çok acayip, çok acayip fikirlerim var. Onlara bir bant yapacağız. Götüreceğiz yüzlerine böyle bir şamar gibi çarpacağız. Şarrak diye.
Aman diyeyim Şenol Bey, sonra bizim yüzümüzde şarrak diye patlamasın.
Aman diyorsun, amanı bırak amanı. Şimdi tam zamanı. Arkadaşlar ekibi topluyoruz. Birkaç bir şey çekeceğiz. Bizle dalga geçmek neymiş görsünler. Benim adım Şenol Baytar'sa intikamımı alırım arkadaş. İntikamımı alırım lan!
Aman diyeyim Şenol Bey, öfkeyle kalkan zararla oturur. Siz ikiniz.
Üç efendim.
Adam mısın lan sen? Duyduklarınızı unutun. Ağzınızı sıkı tutun. Burada hiçbir şey yaşanmadı. Ben şimdi Şenol Bey'le konuşup onu ikna edeceğim. Sakin ol Rüstem abi. Sakin ol. Easy, easy Rüstem abi. Şenol! Şenol!
Allah!
Rüstem abi!
Demek, demek buraya kadarmış ha. <laughs>
Al bakalım. Sağ ol canım. Her şey daha yeni başlıyor Serpil. Bu sadece bir başlangıç.
Ay inşallah Ececiğim, inşallah.
Benim rolümü de bayağı arttırmışlar. Bildiğim başrol oldum kız.
Kalbim yerinden fırlayacak şimdi vallahi ya. Ben en son Çin'e giderken bu kadar heyecanlanmıştım.
Oha, sen Çin'e de mi gittin?
Ha, üniversitedeyken bir arkadaşım davet etmişti.
Aa, sen üniversitede mi gittin kız?
Bir buçuk sene falan gittim be. Yapamadım, bıraktım sonra.
<laughs> Bak sen bizim Serpil'e ya, Çinlere bile gitmiş.
Ya alt tarafı Nepal.
Öyle küçümseme kız.
Yok Ece, alt tarafı Nepal. Çin'in altında Nepal var. Ben oraya gittim.
E de bakayım sen şimdi bana Çin'in en çok neyini sevdin?
Yani pek sevmedim aslında. Bir tek Çin'de yemeğe Çin yemeği demiyorsun. Yemek diyorsun, direkt sana Çin yemeği getiriyorlar. Onun haricinde pek sevmedim ben.
Hah, sanki mütemadiyen her gün Çin yemeği yiyor da haspam.
Yok Ececiğim, ben haftada bir falan kesin söylüyorum Çin yemeği. Hem ucuz hem güzel.
Tamam tamam. Al şu teksti de çalışalım. Ne de olsa dizinin lokomotifiyim ben. Edebini ört, burada sette çalışanlar oluyor çünkü bakar.
Üf, ulan Murat, ulan Murat. Doğum gününü kutlayacağım, gebeş.
Heh! Bir sen eksiktin. Ne var Salih abi? Ben sana ne dedim? Bu evin yolları sana kapalı dedim. Gideceksin ikinci köprüye. Seni oraya yönlendiriyorum. Bir de tırlar mırlar yasak atacağım. Hadi.
Hala mı lan?
Hala mı lan? Ne hala mı? İlelebet oğlum, ilelebet. Sen bana namus sözü verdin. Hadi.
Ahmetciğim bak şimdi bir tane mıknatıs bundan sonra toplu iğneyle çekmeyeceğim diye söz verse o sözünü ne kadar tutabilir? Tutamaz. Çünkü tabiatına aykırı.
Hadi git. Hadi.
Yalnız burada bir haksızlığa dikkat çekmek istiyorum. Ben o sözü öteki ev için vermiştim Ahmetciğim.
Lan yürü git. Yürü.
Ne olursun çok yardımına ihtiyacım var.
O ses ne lan? Bu kim lan?
Ben de onu diyorum işte. Ahmet'in evine de gizlice girdiğine göre bu çocuk kesin benim çocuğum.
Diyorsun sen Salih abi.
Anlatacağım, hepsini anlatacağım. Otur, otur. Destur. Göbek pamuğunu mu ektin lan?
Aylin Hanım bunu biliyor değil mi? Ee, şimdi mama saati geldi. Bak ben ona...
Ne yapıyorsunuz lan gençler?
Yasak abi, sağlamıyoruz.
Oğlum Ahmet'le Murat benim samimi arkadaşım lan. Sürekli girdiğim yer oğlum benim burası.
Hakkı Bey'in çok net talimatı var. Yabancı insanları sete almayacaksınız dedi.
Vay arkadaş, size niye diyor lan bunu? Oğlum siz teknik ekip değil misiniz lan? Size mi düştü lan bu setin amirliği?
Hakkı Bey neden sonra yapmadım mı günlüyoruz? Dün sabah ezanı okuyacağım dedi. Bu sabah gittim okudum.
Lan onun lafın gelişi dedi. Sabah ezanı oku desem onu da okuyacaksın dedi.
Gittim okudum işte ben de.
Ben bunun dediğinden hiçbir şey anlamadım arkadaş ya. Ne diyor lan bu? Mehmet Ali Birand abimizi ana haber bülteninde izlemek gibi bir şey lan bu. Ne diyor oğlum bu?
Sabahki garip sesler oydu demek ha?
Hiç gelmediğim kadar adam gelmiş abi. Sen hep gel dediler bana.
Oğlum millet bu ses ne diye merak edip gelmiştir. Ben bile kalkıp gelecektim lan az daha.
Ben bunu duyar duymaz pencereye fırladım. Güneş batıdan mı doğdu diye. Sura üflediler zannettim.
Vallahi ben ciddi bir teklif aldım. Dizi biterse benim işim hazır.
Vay arkadaş ya.
Neyse arkadaşlar biz konumuza dönelim. Siz beni içeri almıyor musunuz yani şimdi?
Alamıyoruz abisi. Emir büyük yerde.
İlla nüfuzumu kullandıracaksınız bana yani ha?
Ne demek haberim yok Tülay? Ben kaybolsam benden de mi haberin olmayacak koskoca adam kazık gibi?
Ya ben de senin gibiyim Ahmet. Bir türlü ulaşamıyorum Murat'a.
Ulan bir sanat filmi projesi var da bana mı haber vermiyorsunuz? Beni mi sikiyorsunuz lan siz?
Ne ilgisi var Ahmetciğim?
Rehabilitasyon merkezine falan mı kapandı acaba? Metot oyunculuğu mu çalışıyor lan? Bir şey dedi mi sana?
Ahmet, yok öyle bir şey diyorum canım, yok.
O portakal benden önce alınmayacak lan. Ne kadar çok ses çıkıyor lan bundan. Laminat değil mi lan bu? Partiymiş ya bildiğin. Hadi.
Evet, ilaçları aldım Rüstem abi. Buyurun.
Kaç para tuttu?
Ayıp ettin abi ya.
Ben buradan figüranlar mezarlığına gideyim. Orhan abiye geleceğimi söyleyeyim.
Deme öyle Rüstem abi ya, of.
Bu dakikadan sonra benim gitmem çok sürmez.
Abi seni neşelendirmenin bir yolu varsa söyle yapalım be.
Bana gençliğimi versen gene neşelenmem Vedat.
Ama ama bir şey var. Uzun süreden beri yapmayı düşündüğüm. Belki ona yardım edebilirsiniz.
Ne istersen Rüstem abi.
Ne istersen abi.
Gelin benimle. Mezarlıklar Müdürlüğü'ne gidiyoruz.
Aman be abi ya.
Öyle bir şey değil oğlum. Gelin siz.
Her önüne gelen içeri girsin diye mi para veriyoruz lan biz size? Niye para veriyoruz lan? Cevap ver, cevap.
Abi lütfen yapma.
Kestik. Süper oldu.
Hocam tokat yoktu yalnız senaryoda.
Doğaçlama yaptım, içimden geldi.
Güzel oldu, güzel. Yakın planlara geçelim hemen.
Abi o zaman yavaş vur biraz ya. Okkalı vuruyorsun bak. Sen yavaş vur, ben tokadı alırım.
Tamam.
Kestik. Harika oldu. İkili planlara geçelim. Kestik. Güzel oldu. Karşı açıya geçelim hemen.
Abi lütfen yapma.
Kestik, olmadı bu. Bir kere daha alalım. Sadece sen de biraz solda kal, kadrajdan çıkıyorsun.
İnanamadım galiba tokadı.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Abi lütfen yapma.
Kestik.
Artık anmak istemem ayrılığın adını.
Aslında... Aslında çok tokat yedim ben, öyle koymaz da.
Mutluluğun tadını.
Hani acıdan değil benimki, daha çok sinirden böyle.
Uzaklarda arama.
Yani çok dayak yedim ben. Dayak koymaz bana. Çarşamba çocuğuyuz abi biz.
Uzaklarda arama, çünkü sen içimdesin.
Nasıl yani Salih abi? Bu çocuk şimdi böyle bir anda ortaya gibi falan mı çıktı? Onu mu diyorsun yani?
Sade o da değil Ahmet. Bu çocuk Rusça konuşuyor. Kapıları anahtarsız açıyor. Oyun parkına götürdüm, dadanmadığı, musallat olmadığı kız çocuğu kalmadı. Bütün belirtiler bu çocuğun benim çocuğum olduğu yönünde.
Ya abi polise molise götür. Manyak mısın Salih abi? Başına bir iş gelecek bak.
Yok oğlum. Önce bir babalık testi yapayım ben ona, D N A, ondan sonra.
Ne testi?
Sen aç bakayım şu oyun konsolünü. Evet, seç bakalım. Abav, Barça'yı seçti ya la. Neyse, ben de Liverpool'u alayım. You will never walk alone. O da dünya görüşüme uygun.
Salih abi Messi'den forma kapmaya çalışan Bayer Leverkusen'in futbolcuların bile karizması daha fazla gözümde.
Ya arkadaş beni Kayseri kerestesine döndürdü ya habere çakıyor. Vallahi üzerimde beş kuruş para kalmadı.
Ha, vallahi ben ciddi ciddi başladım düşünmeye. Bu çocuk kesin senden ha. Sosis olacağım birazdan.
Dur dur, kafamda bir iki test daha var. Onları da yapayım. Aba o parayı aldı ya. D N A'larımız tuttu Ahmetciğim. Benim D N A'm çok basittir. Doları nasıl alacaksın? D N A. Lan çok güzel kupon yapmış ha. Sistem oynamış çakal. Dur bakayım. Ben bunu yatırırım. Tutarsa da velayetimi alırım.
Nerede kaldı bunlar ya?
Sade bir sorun çıkarma abicim ya. İşimiz beklemek bizim zaten.
Bekle, bekle, bekle zaten. Başrol olurum, dizi yayınlanmaz. Yan rol olurum, sete kimse gelmez.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bendeki bassızlığın bitmesini beklemek, denizde dalganın bitmesini beklemekle aynı şey zaten.
Sadi ben beş altı bin lira kaşeyi kapıp yazları Bodrum'da tatil yapma hayali olan bir adamım kardeşim. Bu felsefi söylemleri yanlış kişiye anlatıyorsun sen.
Hepimizin hayali olan düz adamlığı tek başına sahiplenme. Hepimizin hedefi devlet kanalında yarışma sunuculuğu sonuçta.
Düşünmesi bile huzur veriyor kardeşim. İnşallah lan.
Ben orasında değilim, öbür sete geç kalıyorum. Hocam.
Sadi bir şey söyleme, gözünü seveyim.
Söyle Sefa.
Ee, hocam bizim planlarımızı alsanız da biz gitsek.
Çekeyim. Makine hazır mı?
Hazır hocam.
Tamam, çekiyorum. Çekiyorum. Dikkatli olun. Kımıldamayın. Buraya bakın. Çektim. Oldu mu Sefa?
Hocam!
Sıkıntı mı var?
Yani bir sıkıntı yok da Furkan işi varmış. O yüzden dedim ben.
on beş dakikaya biter. Acele etmeyin ya.
Ne var lan?